Sırlarımız Kadar Hastayız kitabından bir en çok rastlanan şurada bir bölüm paylaşıyorum. Duygusal bir bölümden bahsediyorum. Hepimize iyi gelecek. Bilgi edinmek açısından çok önemli. Duygusal çatışmanın konusu bilinç dışı bağlantılarına göre dönüşür. Örneğin ölüm korkusu. Bakın, ölüm korkusu akciğer kanserine, sindirilebileceğimizden daha büyük bir lokma yutmak, bak, sindirebileceğimizden daha büyük bir lokma yutmak mide veya bağırsak kanserine yol açabilir. Bu lokma mali bir taahhüde girmek, yani büyük laflar etmek önemli. Evet. Bu lokma mali bir taahhüde girmek ya da yapacağımız bir şeye söz vermek olabilir ve o sözün altında ezilmek. Hastalığın belireceği organ olayın kendisine değil, yaptığı psikoşok alanına göre belirlenir. Örnek olarak kocasının, bakın burayı iyi dinleyin, çok çok önemli. Örnek, kocasının başka bir kadınla ilişkisi olduğunu öğrenen bir kadın bunu cinsel bir psikoşok olarak yaşarsa rahim kanseri, ben de dizimlerde çok görüyorum. Rahim kanseri geliyor, meme kanseri geliyor, yumurtalık. Yani kadınlıkla ilgili hep geriye gidiyorum, diyorum ki bir şekilde aldatılma hikayeniz var mı? Kocanızı bir başkasıyla yakaladınız mı? Mesaj yakaladınız mı? Şüphelendiniz mi? İhanete uğradınız mı? Evliliğiniz nasıl, ilişki sırasında ne yaşadınız vesaire. Ve mutlaka arka planda kişinin kadınlık gururuyla oynanacak bir şeyler yaşanmış olduğunu dizimler sırasında hikayesinde de görüyoruz.
Ve diyor ki, devam ediyorum. Kocasının başkasıyla ilişkisini öğrenen kadın rahim kanseri eşle ilgili bir duygusal çatışma olarak yaşarsa ve baskın eli sağ el ise sağ memede tümör kendini değersiz hissetmesine neden olduysa kemiklerde kanser gelişebilir. Değersizlik duygusu kemiklerde kanser. Evet. Oysa ki kendini değersiz hissetme cinsel bir konuda değil de spor alanında yaşanırsa rahatsızlık kendini dirseklerde gösterebilir. Doktor Hammer, metastasın kanser korkusu ya da kanser teşhisi nedeniyle duyulan ölüm korkusu olduğunu ileri sürmektedir. Bakın, kanser olunabiliyor, tedavisi de olunabiliyor ama kişi kanserden öleceği korkusunu devam ettirirse metastasa neden oluyor. Evet. Yaşanan, yani biz artık tedavi görürken ondan arındığımızı düşünmeliyiz. Arındık. Tedavi oluyorum. Zihinsel, holistik, alternatif, tıbbi, medikal her şekilde şifalanıyorum ve özgürleşiyorum bu hastalıktan. Sonrasında şüpheye düşüp tekrar olur muyum, tekrar devam ettirir miyim? Bunlardan tabii ki Allah hiç kimseyi, benim de aile köklerimde baba tarafımın tamamı kanserden vefat etti. Yani inanın ki ben de çocukluğumda 11-12 yaşında kanser hastalığını gidip kütüphanelerden araştıran bir insanım. Bu korkuları ben de taşıdım. Yarın hayatımın bir döneminde de ses tellerimle ilgili bunu deneyimledim. Ameliyat oldum. Alternatif terapiyle destekledim. Doktor 3 hafta hiç konuşmayacaksın derken kendi yaptığım çalışmalarla 4. gün 7 saat aralıksız süren bir seansa girdim. Bu çok enteresandır. Ben hayatımda deneyimlemediğim hiçbir şeyi sizinle paylaşmıyorum. 27 yaşında beyne giden damarlarda tıkanma oldu. Ameliyat dediler doktorlar ve üstadımla birlikte yaptığımız çalışmalarla ameliyata gerek kalmadan çözüm oluşturduk. Ben bütün bunların içinde kendi hani damdan düşenin halinden damdan düşen anlar hikayesiyle öyle uzaktan davulun sesi hoş gelir. İşte bekara hanım boşamak kolaydır falan. Öyle düşünen birisi değilim. Beni tanıyanlar bilir. Benim çalışmalarımın gücü daha çok yaşanmış Tanıklık edilmiş, içinde yaşanmış deneyimlerden geliyor arkadaşlar. Sadece teorik okuma bilgiler değil yani, eğitimler değil. Eğitimler var ama eğitimle birlikte yaşanmışlıklar da var, emin olabilirsiniz. Ve burada sizden ricam, her an her şey hepimiz için, belki 10 sene sonra iptal iptal ama yeniden deneyimlemem için başka bir şey yaşadığımda, başka bir şeyin karşılığında zihinsel olarak, ne bileyim birini kaybedersin, arkasından üzülürsün, başka bir şey olur. Tekrar geldiğinde kendim de buna dikkat edin. Yani bu hepimiz için geçerli bir bilgi. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Lütfen biz o korkuyu devam ettirmeyelim. Geçti gitti gibi davranırsak geçip gidecek, mış, bitmiş, o kafaya girmeliyiz. Yaşanan çatışma korku değil de öfke, pişmanlık, çocuktan veya eşten ayrılma şeklinde, bir çocuktan ayrılma, bir eşten ayrılma şeklinde yaşanıyorsa ikincil tümör farklı alanlarda ortaya çıkabilir. Örneğin uygunsuz cinsel arzuların karşılanamaması ile bağlantılı görülen prostat kanseri. Bakın, uygunsuz cinsel arzuların karşılanamaması ile bağlantılı görülen prostat kanseri genellikle kemik metastası ile devam eder ki bu cinsel kimliğini yitiren erkeğin değersizlik hissi nedeniyle ortaya çıkar. Evet, etrafında prostat kanseri olan birileri var mı? Hı? Bunu onunla paylaşabilirsiniz. Bu yayını, bu sağlıkla ilgili durumu şu anda bu yaptığım canlı yayın o kadar kıymetli ki bence mümkün olduğunca çok hastalığı olan yakınlarınıza, dostlarınıza, akrabalarınıza bu yayını gönderin. Evet. Prostat kanseri genellikle kemik metastası ile devam eder ki bu cinsel kimliğini yitiren erkeğin değersizlik hissi nedeniyle ortaya çıkar. Yani ileriki yaştaki erkeklerin iktidarı kaybetme, erkekliğini, yani cinsel hayatının aktif olmaması, bitmesi, kesilmesi, durulması, orada başarısızlıklar yaşaması ve neler yaşıyor? Yani kadınların geçirdikleri süreçlerde var yaşla birlikte, erkeklerin geçirdikleri. Orada yaşamla barış halindeysek, yaşamın merkezinde tutmuyorsak, Bunlar bizim için tek başına önemli değilse bizim yaşamla olan kuracağımız ilişki o alanlara olan bakış açımızı değiştirdiğinde, pozitife dönüştürdüğünde emin olun ki o hastalıklara yakalanma olasılığı daha az olacak. Peki kanser işte kemiğe sıçrarsa değersizlik hissi daha çok görülüyor. Yani değersizlik hissinin kemiklere yansıması ve gırtlak, yutulamayan, yutmak zorunda kalınan. Ben hayatımda boğazımla ve ses tellerimle sorunlar yaşadığım dönemlerde hakikaten hayatımın önemli bir döneminde önemli bir mevzuyla ilgili insanları kırmamak adına tahammül edip yutmak zorunda kaldığım şeyler oluyordu. Durumlar, olaylar, kişiler. Ve ben o zaman bu rahatsızlığı deneyimlemiştim. Evet. Kolon, sindirilemeyen şeyler. Bir şeyler oluyor hayatta ve sindiremiyorsunuz. Özlemciğim birkaç kere gösterdim ama sonradan katıldığınız için. Sırlarımız kadar hastayız. Atalarımızdan kalan yükler yazgınız olmasın. Bir aile dizim uzmanı, niyet travma organizasyon kolaylaştırıcısı olan biri olarak bu bilgileri yaptığımız çalışmalarda ataların nelere de sebep olduğunu ve bu konuları varsa bu tip rahatsızlıklarınız mutlaka mutlaka aile dizimi çalışmalarıma katılarak bu hastalıkların üzerinde çok değerli sonuçlar elde edebiliyorsunuz süreç boyunca. Bu kitapta bir arkadaşımız Bülent Demircioğlu sağ olsun yazmış, mesleki olarak meslektaşıma teşekkür ediyorum bu güzel emeğinden dolayı. Ben de faydalanıyorum. Evet, sağ meme baskın eli sağ olanlar için eşle ilgili çatışma. Sağ meme ile ilgili kis, kanser vesaire varsa eşle ilgili çatışmalara bakmak gerekiyor. Ne oldu Sevda? Niye hastasın? Sesim yoktu, nefesi bile zor. Bugün için mi diyorsun, bir zamanlar mı diyorsun? Sol meme çocuk veya anne ile ilgili çatışma. Sol tarafımız, ay bakar mısın? Ya benim samimiyetimi biliyorsunuz değil mi? Ya refleks olarak o kadar içindeyim ki olayın. Gidiyorum ekran karşısında sol memesini tutan bir kadın. Tuttum işte. Tuttum. Allah Allah. Neyin için yaptığımı biliyorsunuzdur siz.
Dikkati çekiyorum, dikkat çekiyorum. Sol memeniz var ya, sol memeniz. <laughs> Olaya nasıl baktığınızla ilgili. Eğer çocuklarınızla ve annenizle ilgili çatışmalarınız varsa orada tümör olabilir, kanser olabilir. Dikkat edin. Sağ taraf eşle ilgili çatışmadır. Tamam mı? Doktor Hamer'ın bu çalışmaları, karaciğer açlık korkusu, karaciğer kanseri, aç kalma korkusu. Ve akciğer ölüm korkusu, nefes alamama, boğulma korkusu. Doktor Hamer'ın bu çalışmaları, o da bir araştırmayı almış kitabına sevgili meslektaşım. Efsane bir yayın oluyor değil mi? Evet ya, benim daha efsane yayınlar yapmam için neler mümkün? Evet, şeker de Ercüment Bey, doğru, şeker çok önemli. Geliyorum. Bu çok değerli bir kitap, sık sık değineceğim. Çünkü benim de mesleğimle alakalı olduğu için ve bizim çalışmalarımıza katkı olduğu için. Evet, Doktor Hamer'ın bu çalışmaları çok ilham vericiydi. Ancak tek başına bu bilgiler koskoca bir okyanus olan beyin için yeterli değildi. Yıllar içinde kendi yetiştirdiği öğrencileri bu duygusal çatışmaların üzerine bazı döngüleri de ekledi. Yani biz başımıza gelen şok edici olayları tekrar tekrar yaşayarak hasta oluyorduk. Tek bir duygusal şok tekrar tekrar tetiklendiğinde hastalık başlıyordu. Bu bilgi çok değerliydi çünkü tek çatışma üzerine yapılan çatışmalar sonucu hastalık dursa da tekrar oluşabiliyordu. Yani o duygu geri geldiğinde hastalık da geri geliyor. O zaman biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Duygularımızı takip edeceğiz. Ne yapacağız? Duygularımızı takip edeceğiz. Tamam mı? Evet. Ben duygularınıza bakın diyorum. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Yüzümüzde, gönlümüzdeki gülümsemesiniz. Ay canım benim. Efsane hocam. Efsane. Aynur hocam her yayına anlık efsane. <laughs> Muhteşem hocam. Ay çok teşekkür ederim. Beni şımartıyorsunuz.
Daha fazla şımartılmam için neler mümkün diyorum. Aldım, kabul ettim diyorum. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Burayı kaçırmayın. Bu yayını mutlaka sağlık sorunları yaşayan takipçilerinize, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, dostlarınıza gösterin. Gönderin. Olur mu? Duygularımız çok önemli. Tek bir duygusal şok tekrar tekrar tetiklendiğinde hastalık başlıyordu. Bu bilgi çok değerliydi. Çünkü tek çatışma üzerine yapılan çalışmalar sonucu hastalık dursa da tekrar oluşabiliyordu. Oysa ana çatışmanın tetiklenerek hastalık yaptığı görüşü daha güzel sonuçlar getirse de zamanla enerji bedenimizin yaralarını da görmek gerektiği gerçeği bu bilgilere eklendi. Bütün bunları toplamaya, toparlamaya çalıştığım bu kitapta karışık ve ayrıntılı bu bilgilerin en kullanışlı taraflarını birleştirip herkesin kendine uygulayabileceği bir hale getirdim. Çok güzel. Çözümün ilk adımı kendimizle yüzleşmeye hazır hale gelmemiz. Lütfen bu çalışmalara Zoom'dan ya da yüz yüze grup çalışmalarına katılın ve göreceksiniz. Teslimiyete geçerek alana teslim olduğunuzda temsilciler üzerinden konularınızı, duygularınızı, çatışmalarınızı, kişileri, hayatınızdaki önemli kişileri çalıştığımızda nasıl iyileşmenin başladığını göreceksiniz. İyileşme yolculuğumuzu büyük başlıklar altında toparlamak gerekirse 3 tane döneme ayırabiliriz. Zihinsel farkındalık, ototelkin gerektiriyor. Bunları yapacağız. Duygusal boşaltım, kamp ateşi ve enerji temizliği, omurga boyutu çalışması. Çok güzel. Bunların hepsini zaten çalışmalarımızda yapıyoruz. Burada ara ara sizinle paylaşacağım. Mesela siyatik açtım. Hadi alın. Siyatik sinirinin ağrılı hastalığıdır. Ağrı oldukça şiddetli olup kalçanın arkasından başlayarak dizinin arkasına kadar uzanmaktadır. İlk olarak kalçaya doğru vuran bel ağrılarla başlar, sinir boyunca yayılır. Bunun çatışması ne? Finansal kaygılardan siyatik, bakın. Sağ bacak kendimle ilgili finansal kaygılar. Sol bacak sevdiğim insanlara maddi destekte bulunamama kaygısı. Gitmek istediğim yere gidemiyorum. Gitmek istemediğim yere zorla götürülüyorum. Çoğu zaman cinsellikle ilgili çalışmalar. O istiyor, ben istemiyorum. Ben istiyorum, o istemiyor. Kimliğime meydan okunmuş hissediyorum siyatikte. Evet. <clears throat> O Doktor Kerem Dündar. Hoş geldiniz Kerem Hoca. Kerem Hoca çok tatlıdır. Biliyorsunuz. Nerede? Nerede? Restart kamplarında yayınlar yaptım. Sevgili Kerem Hoca'yı da oradan tanıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizi kucaklıyorum. Değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Bir gün tekrar yine bir kampta karşılaşmak için neler mümkün diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu yayın gerçekten çok dolu dolu. Sağlık bugünkü konu başlığımız öyle gelişti. Yayını açtım. Rastgele kütüphanemden bir kitap seçtim. Kitap bizi, alan bizi nereye götürürse oraya gittim. Ve alan bugün sağlığı vurgulamamı istedi. Ve sağlıkla ilgili afirmasyonlar paylaştık. Duygu, düşünce, zihinsel yapı bunlar neden etkiliyor, bunları paylaştık. Ve şimdi evet, Sırlarımız Kadar Hastayız kitabından çok önemli bilgiler paylaşıyorum. Siyatikten bahsederken prostat kanseri, kanser bunlar, düşünce gücü bunlar nasıl etkili? Bu konularda bu bilgiler çok değerli. Peki, siyatikte bir örnek. Kadının sevdiği adamdan evlilik dışı çocuğu vardır. Evlenmediği için ailesi tarafından sürekli eleştirilmektedir. Adam evlenmek istemediği için kadında siyatik gelişir. Kadın bu çatışmayı çözünce düzelme olur. Evet. Çok değerli bir bilgi değil mi? Özcan Beyciğim siz de hoş geldiniz. Hala burada mısınız? Kerem Bey'e hoş geldin derken sizi de bir tane bakın bir tane daha paylaşacağım. Birkaç tane. Sinir sisteminden bir bölüm paylaşayım. Mesela epilepsi Sara duyuyorsunuzdur. Bu arada ben bunu çok 14-15 yaşlarındayken bir komşumuzun bir kriz geçirmesi sonucu araştırmaya başlamıştım. Şizofren hastalığını da o yaş 14 yaşında merak salmıştım. Kanser, şizofren, otizm, ondan sonra epilepsi, çevremde gördüğüm her şey bende merak uyandırıyordu. Bu neden oluyor? Nasıl oluşuyor? Niçin bu kişiler bizden daha farklı bir şekilde farklı bir deneyim yaşıyor'ın peşine? Vallahi o zaman internette yoktu, Google amca da yoktu. Gidiyordum, bulabildiğim kütüphane nerede araştırıyordum. Bilyay Vakfı'na çok giderdim. Çağdaş Dostlar Derneği'ne giden, kütüphanesi olan yerlere gidiyordum yani. Ve neden, neden, neden? Nedeni merak ettiğiniz zaman merak, gayret, gayret, bilgi oluşturur arkadaşlar. Tamam mı?
Ve işte onlardan birisi de epilepsiydi. Ve o zaman ta 14 yaşında öğrenmiştim ki epilepsinin 400 çeşidi var. Halk arasında en çok bilinen kişinin bir şekilde bir tetikleyiciyle birlikte düşmesi, bilincini kaybetmesi, gözlerinin arkaya gitmesi, ağzından köpükler çıkması, bu bir çeşidi. Ama bütün epilepsi çeşitleri aynı olmuyor. Yani ışığın tetiklediği, sesin tetiklediği, stresin tetiklediği epilepsi çeşitleri de var. Bayılmayabiliyor kişi, ellerini kilitliyor, dişlerini kilitliyor. Çok çeşitli şekilde olabiliyor. Ama genel olarak buradaki atalardan gelen, köklerden gelen bu sırlarla ilgili epilepsi sara kronik bir hastalıktır. Doğum sırasında ya da daha sonra herhangi bir nedenle beyin hasarı yaşayan kişilerde gelişir. Bakın, bu bazen doğumla birlikte de geliyor, doğum sırasında da oluşuyor veya sonrasında beyin hasarı nedir? Düşmüştür, bir yerden yüksek bir yerden düşmüştür, kafasını duvara vurmuştur, kafa şiddet görmüştür, anne baba dövmüştür, koca dövmüştür. Yani illa oradan gelmesi gerekmiyor. Sonraki dönemlerde yaşadığımız, aldığımız darbelerle de oluşuyor. En bilinen şekliyle epilepsi nöbetleriyle kendini belli eder. Epilepsi nöbetleri ani şekilde ortaya çıkar ve beynin tümüne ya da belirli bir bölümüne yayılır. Vallahi takipte kalırsanız her gün bir iki hastalık paylaşacağım. Hepsini bugün paylaşmam mümkün değil. Korku artı hareket edememe çatışması. Bir şeylerden korkmak ve istediği hareketi yapamamak, eyleme geçememek. Hamilelikte düşük tehlikesi, çocuğun ben hayattayım mesajı. Ayrılık çatışması, ayrılıklar yaşayan kişiler. Çocuğun doğum kanalında çok uzun kalması. Örnek, hamileliğin 3. ayında bebeğinin hareket etmediğini hisseden anne panik olur. Bebeğinin öldüğünü düşünür. Doktora gittiğinde böyle bir sorun olmadığını öğrenir. Bebek 3 yaşına geldiğinde epilepsi krizleri başlar. Bir tane örnek mesela. Mucize dedi doktorlar geri dönüşte. Evet, bugünkü paylaşımlar hazır böyleyken